Annelik estetiği özellikle e, meme sarkmalarına bağlı olarak, yani emzirme sonrası meme sarkmalarına bağlı olarak yapılabilir. Alınan fazla kiloların vermiş olduğu e, sarkmaların düzeltilmesi ve de karın e, bölgesindeki gevşekliklerin düzeltilmesi için yapılan karın germe ameliyatı olarak söylenebilir. Bu yöntemler e, ne zaman yapılmalı? Bu yöntemler özellikle emzirme bittikten en az altı ay sonra, gebelik bittikten en az bir yıl sonra yapmakta fayda var. Neden? Çünkü karın kaslarımızın, karın derimizin gevşekliğini görebilmemiz lazım. Hastalarımızın gebelikten sonra, doğumdan sonraki dönemde iyileşmesinin, kilo vermesinin tamamlanması lazım. Bir de memede emzirme bittikten sonra en az altı ay geçmesi lazım ki meme bezleri olması gereken şekline dönsün. Meme bezleri aktif olmaya devam ederken biz bu ameliyatı yaparsak daha sonra tekrar sarkmayla karşılaşabiliriz.